Merhaba değerli Ana Haber Afyon takipçileri. bir yedi Mart arası Yeşilay Haftası. Yasaklı maddeler, tütün mamulleri, alkol, bağımlılıklara karşı nasıl önlemler alınır? Vatandaşlarımıza fikirlerini soracağız.
Alkol iyi bir şey değil. Esrar, eroin iyi bir şey değil. Çok kötü yani. Tabii ki bunlara alışkanlık olmayan bir insan çok rahatlıyor ama biz rahatız kullanmadığımız için.
Çocuklarımızı nasıl koruruz?
Çocuklarımızı o çevreden, o insanlardan korumamız lazım bizim. O toplumdan korumamız lazım bizim. Çünkü çocuklarımız da alışıyor. Ondan sonra ne ocaklar sönüyor, ne evler dağılıyor.
Spor, şiddetle spor tavsiye ediyorum. Uyku düzeni, arkadaş çevresi özellikle. Yani kişilerin daha bilinçli yaklaşmaları gerekiyor arkadaşlarını seçerken. Tabii en başta aile faktörü, anne baba faktörü.
Şimdi öncelikle en büyük koruma yolu aslında aileden geçiyor. Çünkü çocuklarını takip etmeleri gerekiyor. Çünkü ailesi bir çocuk yüksek miktarda para getiriyorsa bu paranın nereden geldiğini araştırması gerekiyor. Eğer araştırmazsa önüne geçemiyorlar ve bu şekilde de daha kötü sonuçlar elde oluyor. Şu anda göründüğü gibi gerçekten gençlerimiz çok kötü durumda. Allah kimseyi kötü yola düşürmesin.
Takip etmeliyiz.
Takip edeceğiz. Koruyacağız çocuklarımızı, adım adım takip edeceğiz yani kötülüklerden.
Arkadaş, arkadaş seçimi, çevre. İşte arkadaşlar hem iyiye götürür hem kötüye götürür. Takip edeceğiz çocuklarımızı, torunlarımızı.
Bu bağımlılık büyük başları salıveriyorlar. Benim kendi çocuğum da dahil içeride. Metamfeniymiş, bilmem ne haplarıymış, lilika'mış. Bu bir de sigara. Bunu nasıl eğiteceğiz devletimiz büyük başları bilhassa o metamfeni bir de haplar var. Bunu getiriyorlar. De, çocuklarımıza büyük başlardan mı nereden geliyorsa bunun kurtmaları lazım. Benim kendi çocuğum da valla şu anda içeride. Kurtaramadım yani. Bu amateme götürdüm, sıra verdiler. Bir baktım ben oğlanı kaybettim bir daha. Cumhurbaşkanıma diyorum ki buna bir önlem alsın. Gençlik gidiyor. Gençliğin önüne çare bulmaları lazım.
Her şeyden önce ilk önce benim bildiğim kadarıyla kafada bitmesi gerekiyor bu işin. Onun hariciyetinde temiz toplum, temiz çevre, temiz düşünce, temiz fikir. Bunlar her daim bizde olduğu sürece zaten herhangi bir bağımlılığa gerek kalmıyor diye düşünüyorum ben.
Yasaklı maddelerden korunmanın başlıca yolları insanın arkadaş çevresi, aile çevresi. Yani insanın en iyi öğrendiği şeyler anne babadan öğreniyorlar. Anne baba ne kadar e, kültürlü ve ahlaklı olursa yetiştirdiği evlat da o kadar kültürlü ve ahlaklı olur. E, ardından arkadaşlarını iyi seçmesi gerekiyor. Okuldaki davranışları. Bağımlılığa en çok teşvik eden de insanların eli boşluğu bence bana göre. Eli boş, işi olmayan insanların yapacağı en basit ve en zevk alacağı şeyler uyuşturucu, alkol. Bunlardan dolayı uzak durmak için İnsanın kendinin meşgale, hobi edinmesi gerekiyor. Sanatla uğraşması, sporla uğraşması gerekiyor. Kitap okuması, kültürlenmesi gerekiyor. Kaliteli insanlarla vakit geçirmesi gerekiyor.